Kaman'da iftar programına katılan AK Parti Ankara Milletvekili Lütfiye Selva Çam, Kaman'dan mutlu ayrıldı.
Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk. Çok güzel bir karşılamayla burada Kaman'dayız bugün.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. E, Kaman'da bir programa geldiniz. Neler düşünüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün e, AK Parti Genel Merkezimizin programı kapsamında Kırşehir'de bulunuyorum, Kaman'da bulunuyorum. E, tabii ilk girdiğimiz dakikadan itibaren muhteşem bir karşılama oldu. Ben hem e, il başkanımıza, e, ilçe başkanımıza, milletvekilimize ve tüm teşkilatımıza teşekkür ediyorum. Bugün büyük bir organizasyon var, belediye başkanımızın yapmış olduğu. Burada birlikte iftar yapacağız halkımızla birlikte. E, tabii belediye başkanımıza ben teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük bir organizasyon. Burada e, neredeyse sokak sokak, mahalle mahalle her noktaya dokunmuş teşkilatımız ve belediyemiz.
Ev ev gezdi. Davetiye bıraktılar.
E, bugün tabii çok büyük bir kalabalıkla bir araya geleceğiz. Daha sonra oturacağız, sohbet edeceğiz. Az sonra da gidip masa masa dolaşacağız. Ben Cumhurbaşkanımızın selamını getirdim. Öncelikle bunu söylemeliyim. Hem Ankara Milletvekiliyim hem de Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesiyim. E, gittiğimiz yerlere ve özellikle bu organizasyon kapsamında da tüm halkımıza selamını iletmemizi istemişti. Bugün de Kaman'da bulunmaktan dolayı ayrıca büyük bir mutluluk duyuyorum.
Biz teşekkür ederiz. Cumhurbaşkanımızın selamını aleyküm selam. Kaman adına aldık. Hoş geldiniz tekrar.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Öğrenci kalmasın. Projemiz vardı, ertelendiydi. Geçen hafta başladık. Bütün öğrencilerimizi gezdiriyoruz.
Müsait bir zaman inşallah.
Evet, yoğurt pazarı demişiz. Yoktu vatandaş, onu yaptık ilk gelir gelmez. Yoğurt pazarı diye bizim burada öyle bir şey var. Köylü pazarı diye. Hayvan barınağı demişiz. Onu da yaptık. Mezbahane yapacağız Allah'ın izniyle.
Ekstraları söylesene. Bir sürü yer aldık belediye.
Başka yok. Bir sürü yer aldık, evet.
Ya hep satmışlar bizden önce. Mesela biz üç ilçemize yüzme havuzu yapıyoruz. Ya bizim ilçemizdeki ilçelerin hiçbirinde hiçbirinde yok.
Evet, yüzme havuzu bitti. Unuttum onu. O vaadimiz de yoktu. Onu da gerçekleştirdik.
Ekstralarımız da bir sürü var. Araç parkını olduğu gibi yeniledik. Adam akıllı yürüyecek bir aracımız yok.
Evet.
Üç belediyemiz de öyleydi yani.
Sıfırladık.
Hepsini sıfırladık araçlarımızı. Yani bunlar e, vaatlerin haricinde çok daha fazla işimiz var.
Elhamdülillah çok şeyler yaptık.
Altyapıyı bitirdik, bir üst yapımız kaldı diyor.
Mesele o.
Tabii evet. Bir dört kilometre şeyimiz var.
Yani tamam, yüz yıllık sorununu çözüyoruz.
Tabii inşallah, inşallah.
Seçim öncesi yapmamız
İmarda da gereken dikkat ettiyseniz hep bahçeli evler, o dokuyu bozmayacağız.
Hedef iki bin yirmi bu sene.
Evet, iyi olur.
Sayın Başkanım, e, Kaman, Yeşil Kaman diye e, anılırdı.
Tamam, çok güzel. Öyle devam etsin.
Beton Kaman oldu ama bizle birlikte tekrar inşallah yeşile dönüyor.
İnşallah.
Yeşile dönsün inşallah.
Çok katlara müsaade etmiyor.
Çok iyi ediyor, edersiniz çünkü ben belediye beri içim acıdı yani.
İmarı mümkün olduğunca bozmuyoruz.
Biraz katlı katlı binalar.
Bizden önceki dönemde vermişler maalesef yüksek katlara.
Evet.
Ticaret Başkanlığı'na müsaade etmiyor.
Şey, tamam şey ver.
Sen gel abi. Tamam, fotoğraf çekiyoruz.